Necdet Atik'le birlikte nakliye keyfi.
Kardeşim.
Evet Necdet, e, tamamladın nakliyeyi. Ne hissediyorsun?
Kanka çok kötü iş. Yani yorucu iş.
Evet. Peki
Ama al alışırsak iyiydi. Alışmak da istemiyorum yani. Yeter paramızı aldık. Et döneri yiyeceğiz akşam. <laughs>
bir ara kanepeyi aldı böyle parmağının ucunda falan götürdü.
Parmağımın ucuna döndürdüm.
Nasılsınız hocam?
Alttan alttan çek de öyle çekme. Kan duramadım.
Bir antipatin var mı motora karşı? Bir daha olsa biner misin? Motorun ne kadar masrafı var sence?
Bilmiyorum ki. İnşallah çok yoktur ya.
Umarım.
Bir Suzuki Gökhan göründü şu an. Tam da zincir için gidecektim. Tam gideceğim şimdi.
Genel bakım mı yaptıracağız şimdi?
Of.
Daha iyi misin?
Gittikçe boynum ağrıyor kanka. Daha kötüleşiyor. Evet, güzel. Bekle dedi gitti.
Hiç ışık yoktu. Yaprak dalından koptu. Çünkü baş seçenek yoktu.
Zayıflayacağım diyorum. Bu aralar bayağı kilo aldım. Ben ne zaman zayıflayacağım desem gidiyor abur cubur getiriyor. Gel. Akşam yürüyüşü.
The night walking bro.
yüz metre yürüyoruz, iki paket abur cubur yiyor. <laughs> Oo.
Bana iyidir bakayım.
Bir tane alayım.
Gezdik ya.
Flash'ı nasıl, güzel mi?
Ne?
Flash.
Yaş çok e, harika güzel.
Çok göz alıyor.
Olmuyor.
Sen ne yapıyorsun Emin, nasıl gidiyor?
Ne kadar öyle miydi?
İzmir'e gidiyor.
Neresindeydin? Yeter bu.
İzmir neresindeydim? Her yerini gezdik ya.
Öyle mi?
Nereye gittik? Ee, Buca'ya, Konak'a, Alaçatı'ya gittik. Çeşme'ye gittik. Gezdik bayağı.
Hiçbir de gittin yani.
Aynen aynen.
Güzel.
Günlük gezdik yani.
On gün, on gün esti.
Emeklilik yakışıyor sana ya.
Sen ne diyorsun ya sen?
Nasıl gidiyor hayat?
Ya, durum vaziyeti atlattı taarruzu.
Ee, bir sıkıntı yok.
Aşağı yukarı.
Şu araba kullanma işini de çözmüşsün.
Tabii canım, tosluya tosluya.
<laughs>
Hele bak, babam, babam, babanla gidecek bir gün, bir türlü babanı bir bulamıyoruz. Oralı, e, onu yapacağız dedi zaten.
Onu halleder, boyatır ya. Eyvallah eyvallah.
Amin. Cümlemizi kardeş.
Yatay çekmen lazım.
Ye bak.
Yoksa YouTube editleyemiyoruz.
Ye bakayım.
Vurdular. Vurdular. <laughs> Gerçekten cehennemde yaşıyoruz ya.
Hocamız var.
Bana şu an var ya. Videoyu üç kere bölmemiz lazım. Çünkü birinde düz çektim, birinde yatay çektim, birinde dik çektim. Küfür yok. Bu kanalda asla küfür.
<laughs> Ne var? İkinci şey. <laughs>
Evet Ömer, sanırım hayatın hilesini buldun. Ee, bunu değerli seyircilerimizle paylaşabilir misiniz? Paylaş bizim babylerimizle.
Bye şimdi. Önce bir tane güzel bir dükkan buluyorsun. Bakıyorsun parasını alıyorsun. Borç da alabilirsin. Borç aldıktan sonra öyle faizsiz kredi mredi varsa direkt al. Kirala oraya. Kiraya ver. Kiraya verdikten sonra gelen parayla borcunu öde önce. O borç bitince bütün her şey cebe geliyor. Sonra tekrar borca giriyorsun, <laughs> tamam mı?
Tamam.
Başka bir dükkan alıyorsun. O dükkanı da kiraya verdin mi? Kirasıyla diğer kirayı birleştirip borcu ödedin mi? Tekrar gir, tekrar dükkan al, tekrar kiraya ver, tekrar bunu devam ettir. Al sana bir sürü dükkan. Ondan sonra o sırada ne oldu abi? O sırada ben okulum okulu bitirdim. Ben klinik açacağım. Ben bir yerde de çalışmışım. Elimde böyle oh olmuş. Bak kliniği açıyorsun. Kliniği açtıktan sonra orayı işletiyorsun. Bir devam ettiriyorsun, bir şeyler yapıyor. Ardından başına koyuyorsun mu? Böyle bir sevdiğim bir diş hekimi olur. Tamam mı? Eline güvendiğin, böyle oraya sikmeyecek bir insan olur. Oraya koyacaksın onu. Ondan sonra o ilk kliniğini orada oldu. Sonra yanında bir sürü dükkanın var. Kiralar da geliyor. Ondan sonra o kiraları alıyorsun abi, topluyorsun. Kendine ev alıyorsun. Evi de kiralıyorsun. Şaka, o kadar değil.
Şimdi Ömer'in bu anlattığı hikayede birkaç finansal açık var. İşte siz de böyle düşünmeyin diye biz finans serisine başlayacağız. <laughs> Ömer de o seriyi izleyerek buradaki eksikleri doldurabilir.
Bence on numara düşünce. Ama tabii bu yıllar istiyor.
Hayvanlara sahip mi olsaydı?
Kadir, desteğin için çok teşekkürler. <laughs> Sıfır kokusu üstünde.